Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hevesli olduğum bir videoyla karşınızdayım. Makyaj videosu çekeceğim sizin için. Yırtık. Yırtık mı? <laughs> Ütüsüz ya. Yırtık ne ya? Ütüsüz tişörtümden, çıkmış kaşlarımdan anlayacağınız üzere bu bir okula dönüş makyajı olacak. Kameranın karşısında kardeşim var. Yani ben boş boş gülersem, boş boş laf atarsam <laughs> o var yani, onunla konuşuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Çok güzel bana ama şeyi verdin ya gerçekten. Ben çok uzun zamandır bir makyaj videosu çekmek istiyorum aslında. Çünkü çok seviyorum makyaj videolarını izlemeyi. Ve kendim de yapmayı aslında çok sevmiyorum günlük hayatımda yapmadığım için, ama okula giderken falan seviyordum yani. Böyle bizim bir sürü makyaj şeylerimiz, fırçalarımız, makyaj malzemelerimiz falan bundan beş yıl önce daha fazlaydı yani.
Tabii.
Şimdi bayağı bir daralttık, minimale indirdik koleksiyonumuzu diyeyim. Havalı bir şekilde. Çünkü o zaman çok modaydı YouTube'da da böyle makyaj videoları bir şeyler falan. Biz de hep izleyip izleyip alıyorduk kardeşimle birlikte, Polen'le birlikte.
Evet.
Artık böyle ihtiyacımız kadarını alabiliyoruz maalesef.
E çünkü ucuzdu o zaman. Ablam kredisini çekince gratise götürüyordu beni hemen. İki torba alışveriş yapıyorduk. yetmiş lira ödüyorduk maksimum. O ojeyi de alalım, bu ruju da alalım, iki tane rimel alalım, deneriz diye diye. Şimdi mümkün mü?
Aynen. Şimdi bir rimel bitecek de aldığımız yenisine geçeceğiz de aman onu da bir ay boyunca düşün de bu mu iyi, şu mu iyi. Çünkü yüz otuz lira vereceksin o rimele yani.
Evet, mümkün değil.
Ay gerçekten ya. Şu kaş maskarası bile ne kadar olmuş ya. Kaş maskarası. Kaşlarımız düşük mü gezelim bu ülkenin kadınları olarak? Erkekleri de makyaj yapanlar varsa yani.
Yürü be!
Bugün de konsepte uygun olsun diye giyindim ütülemeye üşendiğimden. Asla değil. <laughs> Ya makyaj yapacağız bugün, makyaj.
Asla.
Ben hemen şöyle konuşmaktan da dudağım kurudu. Bir dudak nemlendiricisiyle dudağımı nemlendirerek başlıyorum. Bu arada şey, güneş kremimi de sürdüm. O zamanlar bundan beş yıl önce, altı yıl önce üniversiteye giderken bu kadar şeyli değildim, bilinçli değildim yani şey konusunda. Güneş kremi sürme falan konusunda, ama artık kendi çapımda bir şeyler yapıyorum yani, sürmeye çalışıyorum.
İnanamıyorum güneş kremi sürmeden çıktığımıza yıllarca yani dışarı.
Gerçekten. Hmm, bu arada bu makyajda kullanacağım bütün ürünlerin hepsini aşağıdaki açıklama kutucuğuna ben linklerin hepsini bırakacağım. E, Trendyol'la bir anlaşmam falan olduğundan değil, tamamen yani gönlümden koptu. Sizin için paylaşacağım bunları da. Yoksa nerede bana bin takipçili halimle sponsor olacak da bana şey verecek de. Kirpik kıvırarak başlıyorum. Kirpik kıvırmak benim için her zaman çok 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 önemli olmuştur. on yıldır. Hatta ne on yıl? Lisede bile kıvırıyordum ben. Kirpik kıvırıcım vardı. Lisede şey fix, ortaokul lisede kirpik kıvırıcı Nivea Cherry. <laughs> Neredesin Nivea Cherry? Geri dön ya.
Ya change nokta org'dan imza falan bas- başlatalım lütfen.
Evet ya. Sizin kullananlarınız var mıydı o Nivea Cherry'i?
Simsiz.
Kesin vardır ya. Benim yaş grubum Onunla şey yaptık ya. Onunla büyüdük.
Bulursan fotoğrafını koyalım buraya.
Aynen. Şu da kullandığım kirpik kıvırıcı. Kaç yıllık kirpik kıvırıcı. Dirty Works'ün. Dirty Works Türkiye'den çekildi mi? Bilgisi olan var mı? Bu gratis'te ben artık bulamıyorum bunu ya. Bu markaya ait hiçbir şey yok. Fırçalar vardı. Çok güzel böyle Nascita gibi uygun fiyatlı kirpik kıvırıcıları, törpüler falan vardı. Artık yok ama bulamıyorum. Kirpiklerimi kıvırdım. Bu kirpik zaten düşecek. Ben tekrar kıvıracağım. Düşecek, tekrar kıvıracağım ama başta böyle kendimi iyi hissetmek için başta her zaman kıvırıyorum. Kaşlarımı da tarıyorum. Bu kaşlar da düşecek. Tekrar kıvıracağım. Çıktığı belli oluyor mu bilmiyorum da. Ya böyle ne bileyim ya, üniversiteye giderken yapıyor muydum? Bak şuralar uzamış falan, almamışım ama. Gidiyordum, böyle gidiyorduk. Şu halimizde bile he he hey. Şimdi arkadaşlar e, süngerimiz böyle bir süngerimiz. Bu da neydi? E, Real Techniques'in turuncu süngeri. Bunu bayağıdır hep bunu kullanıyorum zaten. Şöyle bir uygun fiyatlı e, I'm Nude C C. <laughs> Bunu da Polen'den aldım. Bu e, bir markası var mıydı bunun?
Var, Kore markası.
Ha, Shimmy Vogue. Aslında güzel bir şeye benziyor. İlk kez deneyeceğim bunu. Uygun fiyatlı diye Polen'den istedim. Var mı sende böyle bir şey diye. O bana bunu verdi sağ olsun. Ben de bütün üniversite hayatımı şununla geçirdim. Gerçekten her gün bunu sürüyordum. Hatta bu da o zamandan kalma falan olabilir. E, tarihi falan geçmiş de olabilir bunun yani. Açıldıktan sonra kaç ay gidiyor bilmiyorum da. E, bunu kullanmayacağım. Bugün şunu deneyeceğim. İlk kez rengi mengi inşallah uyar. Uymazsa da takılır mıydım ben bunun renginin uyup uymamasına? Takılmazdım. Şimdi takılmanın anlamı yok. Şöyle elime mi sıkayım? Yüzüme mi sıkayım? Nereme sıkıyordum ki ben bunu? Hadi elime sıkayım. Şöyle. Güzel yayılsın değil mi? Şöyle buradan daldırayım. Aa,
Tam.
aslında benim e, gözenek küçültücü bazım. Ondan sonra şu Maybelline'in aydınlatıcı bazları falan, onlar da var ama hangimiz yapıyorduk ki bazlarla falan makyaj? Ben yapmıyordum. Bu biraz benim okula dönsem bunu yapardım makyajım gibi bir şey olacak. O zamanlar tabii gözeneklerim o zamanlar bu kadar geniş miydi ya benim? Genişti ama benim. Genetik ya bizim. Anneme benziyor benim gözeneklerim. Hmm, cuk oldu bunun.
Evet.
<laughs> Bu benim aslında.
Olsun. Bana olmuyor ki o renk. Ben niye o renk almışım ki zaten?
<laughs> Senin kendini ısrarla açık tenli, sarışın, <laughs> renkli gözlü sanman. <laughs> Ama gerçekten bu makyaj videomu beğenirseniz bana bir yazın ya aşağı, yorum bırakın. Beğenmezseniz de yazın ki biz bunu beğenmedik. Yani çekme. Bir şey yazın ama alta lütfen ya.
Şu videolarıma bir yorum gelsin ya. Benim videolarıma niye yorum gelmiyor? Ben o kadar çok YouTube videosu izliyorum ki. Aslında çok da izlemiyorum da yeni birine bakıyorum böyle kendim de yaptığım için. Aa böyle çekmiş, aa şöyle çekmiş falan diye. Ya salak salak insanların salak salak videolarına kaç bin kişi yorum yapmış, izlemişler. Acaba bana da diyor musunuz lan bu salak salak falan diye? Bana da diyorsunuzdur illaki de. Onlara kötü yorum da geliyor. Bana ne kötü yorum ne iyi yorum. Hiç yorum gelmiyor. İzliyorsunuz, geçiyorsunuz herhalde beni hiç. Bir tarafınıza takmıyorsunuz. <laughs> Ben de burada bir şey çekiyorum ama ya. Şu gün şurada oturmuşum size. Sohbet ediyorum.
Ağzı sulana sulana sinirlendirdiniz ablamı.
<laughs> Ben de bir problem olabilir ha. Benim sürekli ağzım sulanıyor. <laughs> Gerçekten ağzım sulanıyor.
E, sağlık ocağına gidelim video bitince.
Sağlık ocağına gittim. Genel bir şey yaptırmaya. Bana dedi turp gibisin. Uzun zamandır bu kadar güzel.
Maşallah.
Bunu keseyim ya.
Ne dedim bu uzun zamandır ne bu kadar güzel ne bu?
Bu kadar güzel bir tahlil sonucu görmedim demişti.
O ne ya?
Nazar değer şey yapar falan.
O nasıl bir şey ki yani?
Yani
Boynum biraz koyu mu gözüküyor ama gölgede kaldığı için de olabilir.
aa şöyle yapayım.
Yo aynı tam gölgede kaldığı için.
Ee,
C C krem zaten.
aynen C C krem fondöten dediğime bakmayın, şey gibi, yaşlı gibi fondöten. <laughs> Ha yüze sür.
Kafa kağıdı. Hüviyet.
<laughs> Evet. Tamam. Aynısını tekrarlama oyun var ya, bir de aynı espriyi.
Evet.
<laughs> Atilla'ya da yapıyorum onu. Gözaltı kapatıcısı. Gözaltı problemim çok olmadı ya da ben olmadığını düşünüyorum.
Hiç yok. Hiçbir zaman olmadı senin.
Olmadı değil mi?
Koyu değil göz altların.
Şu an nasıl görünüyor? İyi yani değil mi?
Çok güzel.
Sürmesem de iyi. Şöyle değdireceğim ya. Benim şuralarda bir kızarıklığım oluyor. Bayağı kızarıklığım oluyor. O yüzden oraya bol süreyim. Bir de şuralarım artık yaşlandım mı ne oldu bilmiyorum da. Gerçi benim bu yanaklarım hep vardı ya. Bu büyük yanaklı olmanın <laughs> şeyi. Bunu yediriyorum köşesiyle. Normalde parmağımla yediriyordum da. <clears throat> Hadi fondöten şeyi ıslatmışken, şu adı neydi bunun? Süngeri ıslatmışken bununla yedireyim. Nasıl duruyor?
Yo öyle durmuyor.
Koyu mu oldu?
Aa, çok güzel gözüküyor.
Ha, yayınca koyu olmadı bak. Böyle düşünüyorum düşünüyorum. Arkadaşlarım falan makyaj yapıyorlardı. Ne bileyim eyeliner bir şeyler falan. Yani ben ha o zaman da minnacık şu köşeye bir de şu köşeye, o da gözüm biraz daha böyle tepede dursun, böyle uyanık durayım diye şundan böyle konduruyordum. Hala ondan konduruyorum yani. Kaç yıldır hala aynısını yapıyorum. Bilmiyorum makyaj. Ama bunun da ne kötü tarafı var biliyor musun? Bir kere bir ruj sürdüm ben. Yüzümde yine hiçbir şey yoktu. Ruj da böyle kahverengi nude tonlu bir şeydi yani. Bir tık dudak rengimden koyu falan bir şeydi. Onu sürdüm. O zaman da Atilla ile sevgiliyiz. Tuvalet e, nerede sürdüm ya? Ben onu tuvalete giderken yoktu. Tuvalette sürdüm. Çıktım. Bana böyle baktı.
Ne alaka kırmızı ruj sürmüşsün falan dedi. Kırmızı dedi. Kırmızı dediği rujun rengini size gerçekten anlatamam ya. Şöyle bir renk ya. Yani o kadar açık böyle nude, hafif kahverengi bir ruj ki. O zaman ben anladım ki makyaj yapmamanın kötü tarafı. Ee, kapatıcımızı sürdük. Şimdi sırada gözlerimin üstünü sabitlemeye karar verdim. Çünkü buralara doldu. Bayağı bir doldu. Bu da Wet n Wild'ın, bunu bilen herkes bilir. Krem brüle miydi? Neydi bu rengin adı ya?
Evet, çok güzel o.
Bu, bu renk yok ya. Artık gelse de hemen bitiyor ya da çok güzel olduğu için. Benimki artık böyle taşlaştı. Çok kötü oldu. Çok da şey yapmıyor. İşe yaramıyor da. Acaba şundan mı sürsem? Ama şu da koyu. Bakın şu da var, şu Revolution'un bir paleti. Onun yerine şu rengi sürmeye başlamıştım ben. Bu taşlaştığı için ama aynısı kesinlikle değil. Bu biraz grileşiyor ve koyulaşıyor. O yüzden yine ben taşlı maşlı artık bunu süreceğim. Bunu da şöyle bir fırçayla. <laughs> Normalde bunu şöyle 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 şöyle. Ya öyle yapacağım ya. Öyle yapacağım. Ne yapayım?
Öyle yapıyordun çünkü.
Zaten öyle yapıyordum. Şimdi hiç şeyin anlamı yok yani. Burada gösterişin anlamı yok. Şu fırçaların da çok güzel. Bunlar Müjgan marka. Bunların da linkini koyacağım aşağıya. Biz şeyde gördük. Görkem'de gördük değil mi? Görkem Karman'dan influence edildik.
Hı hı.
Sizin de görmeyenleriniz varsa ben de sizi influence edeyim. Çok güzel fırçalar.
Uygun fiyatlı on üçlü.
Çok uygun fiyatlı. Ben de bunları, bunlar Polen'in. Ben de yeşil rengini aldım. Bu son Trendyol'un mega indiriminden kırk dokuz T L'ye aldım.
Ve her türlü allık fırçası, karıştırma fırçası, her şey var yani A'dan Z'ye.
Aynen. Her şey var. Ay renk çıkmıyor ya.
Ya bu far çok güzel ya.
Far çok güzel de gelmiyor ki, taşlı taşlı.
Nasıl bulacağız bunu? Ne yapacağız arkadaşlar? Bileniniz yazsın yorumlara ya. <laughs> Evet.
Ne kadar aydınlattı ve orayı şey yaptı, rengini düzenledi.
Of.
Ya şu gerçekten bak, ne allık ne ruj, böyle hafif bir dudak kalemi falan, rimel bile bazen yok. Benim direkt böyle üniversiteye git, otobüse bin, şeye aşağıya in yani evden. Derse yetiş, ilk derse yetiş. Şimdi gözlerimizi de sabitledik. Aslında ben e, eyeliner'a geçerdim şimdi ama bir far sürmek istiyorum. Çünkü neden sürmeyeyim? Süreyim, bence bir kahverengilik oraya istiyor mu? Kirpik dibime bir geçsem nasıl olur şu fırçayla?
Güzel olur.
Bence bir güzel olur. Orayı bir belirginleştirir değil mi?
Hı hı.
Şununla bir geçeyim. Sıçmayayım da içine. Şu rengi, Influence rengini geçeyim mi?
Geç, çok güzel bir renk.
Bunu sadece şunu şöyle yakına alayım da. Hı. Sadece kirpik dibime değdireceğim, bırakacağım yani.
Sana yakınlaştırayım mı?
Yakınlaştır.
Neyse boş ver.
Sadece bu. Çok güzel oldu. <laughs> Bana öyle diyor arkadan. Ya yoksa ben yapabiliyor muyum bu makyaj işini ya?
Ya yapıyorsun zaten, yapmadığımız için istesek yaparmışız yani.
İstese yapar, <laughs> istese yürürmüş. Gerçekten öyle. Yapsak yapıyoruz da yapmıyoruz yani.
Duşa girmeden önce yapıyorum ben hep.
Dün Polen bir hikaye atmış Instagram'ına. Böyle bir makyaj yok. Şey makyajı çok güzeldi o yaptığın.
Evet.
Ama duşa girecek diye yapmış yıkamak için ya.
Duşa gireceğim diye yaptım.
Biz gerçekten çok garip bir abla kardeşiz. Aslında daha dibe dibe verebilirdim de. Kirpiğimi kıvırdım ya salak gibi. Oraya şey yapamıyorum, ulaşamıyorum doğru düzgün.
Yo, güzel gözüküyor çok.
Ya zaten bunun amacı düzgün böyle jilet gibi bir şey olması değil. Hafif böyle kirpiğimiz yoğunmuş, çok fazlaymış gibi görünmesi yani. Hafif de şöyle kenarını geçeyim. Ben bunun üstünden zaten şey çekeceğim. Ee, eyeliner çekeceğim. Eyelinersız olmaz. Kim ne derse desin.
Alt kirpiğine süreceğim mi?
Süreyim mi?
Sür, çok güzel gözüküyor çünkü şu an rengi falan.
Değil mi? Çok güzelmiş ya, ben bunu yapayım.
Krem brüleyle güzel oldu.
Ya şu krem brüle sorununu nasıl çözeceğiz ya?
Ya onu bir gidip görüşeceğiz. <laughs> Wet n Wild'la.
Wet n Wild yetkilisiyle.
<laughs> Ama fırçayı çok iyi tutuyorsun ya.
Canım, onu söyleyecektim ben de. Alev Karslı da böyle tutuyor. Da sana kapak olsun.
<laughs>
Tam yemin ederim böyle bir şey tırnak falan yaptırıyor uzun uzun. Böyle tutuyor. Şöyle de tutmuyor yani şöyle.
Allah Allah.
İlkokul çocuğu gibi. Böyle tutulur fırça zaten. Hani hani tutsam ne, tutmasam ne bu fırçayı ben zaten yapıyorum yani anlamında, anladın mı?
Zaten yapıyorum.
Sen anlamazsın makyajdan anlamadığın için.
Bak yine bir koyuldu.
O ben şuraya yaklaştığım için mi koyuluk oluyor? Çekeyim bunu.
Bir anda dıt oluyor yani. Hala güzel ışık, anlamıyorum ki.
Odak gidiyor belki de.
Olabilir. Yine iyi.
Bir şey değil mi? Efsane oluyor.
Çok güzel oldu.
Ya da bana mı öyle geliyor ya?
Harbi çok güzel gözüküyor şu an.
Tamam.
Yakına alır gösteririz. Çok güzel oldu.
Eyeliner. Eyeliner sür. Dur ben sizin için.
Ben şöyle parmağımla yapayım mı?
Yap, geri düşersin.
Aşağı eğil biraz, kafan yukarıda kal. Yo şöyle.
Keşke yaklaştırmasaydım. Onu tam küçült de bire şeye getir. Geniş açı kalmasın.
Aa yo. Nasıl getireceğim? Nereden bileceğim?
Açıp açıp kapatarak
Ha sıfır nokta dokuz oldu, bir dakika. bir oldu, tamam.
tam şey değil mi?
bir bir evet.
Öyle olması gerektiği gibi. Tamam. Şimdi bunu sürdük. Bunu iyi ki sürdük gerçekten. Bu çok güzel oldu. Böyle bile olur yani. Üstüne rimel sürün çıkın. Gayet iyi ama eyeliner süreceğim ben. Biraz sonra süreceğim. Şimdi şey yapmak istiyorum. Ee, Burun kontürü. <laughs> Alakasız mı?
Yo, hayır az önce de hiçbir şey yapmıyordum. Bir tek köşelere eyeliner dokundururdum.
<laughs>
Bir de Nivea Cherry yapardım diyeyim.
Ama öyleydi de ne bileyim ya. Yaptıkça da güzel geliyor.
Zaten biz senin şu anda okula dönüyor olsaydım şu anda ne yapardım?
Evet kızım, ben iki bin on beş senesinde hangi makyajı yapıyordumu çekmiyorum herhalde. Nerede o malzemeler, nerede şeyler. Ben benim şu an yarın Allah'ım korusun okula gidiyorum, üniversiteye başlıyorum, makyajımı çekiyorum yani. Okula dönüyorum makyajımı. Lütfen telefonlarımızın sesini kısalım.
Yap şöyle.
Şuraya şöyle yapayım mı?
Zaten burnun güzel ki.
Şurayı biraz topacık istiyorum. Öyle yapayım mı? Mal gibi mi olur?
Yap hadi.
Dur önce bunu bir dağıtayım.
Ona bak aynen.
Belki olmaz. Ee, bu neyle dağıtılır? Şu dağıtır mı? Deneyeyim mi?
Dene.
Olacak ya. Oran böyle bir böyle <laughs> gaga burun gibi mi oldu? Hı? Gaga gibi oldu değil mi?
Yani bir koyuluk oldu orada yani.
Anlamsız bir koyuluk mu?
Yo güzel duruyor. Çok da şey yapma.
Tamam. Bu hevesimizi de aldık. Bunumuzu da yaptık. Olsa belki yapardım. Kontür şeyi. Neyimiz vardı? Bahama mamamız vardı o zaman. Toz şey.
Evet.
Onu da tutup salak gibi çıplak tenimize yapmaya çalıştığımız için çamur gibi oluyordu. O yüzden kontür yapmıyorduk ama bunlardan falan ben yoktu diye biliyorum.
Evet.
Bu çok sonra çıktı yani bu böyle kalemler ama güzelmiş.
Yoktu.
Biraz böyle elim alışsa yapabilirim belki böyle hafif şey. Şuraya falan da. Yapsam mı buraya?
Oraya yap hadi.
Yapayım değil mi? Bu yanağım kocaman zaten. Şöyle.
Hı hı.
Nasıl?
Kendi gölgesi gibi.
Benim de şuram yoktur hiç. Biraz da buraya geçsem olur aslında. Bak güzelmiş.
Hı hı.
Aa bu ne ya? Şu ne?
Saç.
Aa dur, gözümün içine şöyle bir açık renk ten rengi kalem. Bunu da kullanıyordum ben hep. Hatta bunu lisede bile kullanıyordum.
Ağladığınızda falan çok güzel oluyor. Hiç ağladığınızı belli etmiyor.
Ya bir şey diyeceğim. Bir ara şey vardı ya, bu Alacakaranlığın, Twilight'ın ilk çıktığı zamanlar. Ee, hatta TikTok'larını falan da çekiyorlar şimdi. Gözlerinin içine kırmızı kalem sürüyorlar ve şuralarına ısırık izi yapıyorlar ve, ve okula öyle gidiyorlar ya.
Ee,
Böyle. <laughs> Hani beni vampir ısırdı gibisinden. Ben o gözüme kırmızı kalem çekip gittim okula.
ay şaka yapıyorsun.
İtiraf ediyorum, gittim. Vampirmişim sansınlar diye.
Sandılar mı?
<laughs> Sanmadılar. Ay bunun da ucunu gözüne sürdüğün şey bu kadar sivri açamazsın ya. Çok sivri. Ay gözüme batıyor. Ama oldu.
Hı.
Aydınlattı değil mi? Ben buradan bayağı fark ediyorum. İnşallah şeyden de fark ediliyordur. Sürdük. Şu burnumun ucuna bir highlighter süreceğim. Bu pastelin dünyanın en güzel highlighter, highlight, highlighterlarından biri.
Çok güzel
Şöyle şöyle. Simsiz, sedefli gibi ışıl ışıl. Bakar mısınız? Bitti. Görünüyor mu?
görünüyor. Şurama da sürüyorum ben.
Hmm. Orayı kaldırıyor değil mi havaya?
Hı hı.
Hatta bütün şu ortasını. Nasıl?
Çok güzel.
Tamam.
Hala no make-up gibi şu ana kadar her şey.
Değil mi? Ay, hem no make-up make-up gibi hem de şey okul makyajı gibi. Yani böyle git. Ee, kimse böyle şey yapmaz. Şey buraya geçti bak. Far buraya geçti biraz.
Hmm. Sende o oluyor ama.
O da o bende oluyor. Göz kapağım bitişik çünkü göz kapağım yok. Far sürme yeri yok yani gözümde.
Onu fırçayla geçsene biraz. Belki fırçayla süpürebilirsin güzelce.
Hangi fırçayla geçeyim?
Vallahi.
Şununla geçeyim. Şöyle yaptık. Eyeliner'ımı süreyim de artık şunu bir yaklaştırıp yanıma. Rimelimi de süreceğim çünkü ondan sonra şeye geçeceğim.
Tepsiye koy bence.
Tepsiye mi koyayım? Ay çıktı. Hı. Bu eyeliner'ım da dünyanın en güzel eyeliner'larından biri. Beaulis'in eyeliner'ı. Ben de bu N Y X'in herkesin övdüğü, öve öve bitiremediği Epic. Epic Ink miydi o?
Epic Ink aynen.
Epic Ink de var bende ama bu kadar akan, bu kadar bulaşan, yani bu kadar kesik kesik böyle parça parça görünen bir eyeliner daha görmedim. Belki de benim gözümde, benim böyle göz kapaklarım yağlı olduğu için öyle oluyor olabilir ama asla sabit kalmıyor. Bunu hiçbir şeye değişmem. Bu hem de çok uygun fiyatlı ona göre. O seksen lira falandı ben aldığımda.
Bu indirimde dokuza falan düşüyor.
Bu dokuza falan düşüyor ya. Mükemmel yani. Eyeliner çekeceğim dediğim de şu. Biraz kötü çektim.
Yo, güzel gözüküyor.
Ama zaten okula giderken de bir gün çok güzel çekiyordum. Bir gün çok kötü çekiyordum. Şu an çok kötü çektim şunu.
Kötü değil ki. Gıcık gıcık böyle güzel yaparsın da of çok kötü oldu ya dersin ya.
Yok gerçekten bak aşağıya doğru yaptım.
Hiç burada o kadar güzel gözüküyor ki.
Şöyle oldu. Ha, tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Ben hiç bu ortalara falan getirmiyorum. Çünkü benim gözüm zaten yuvarlak olmaya müsait. Hafif kenarına çekip bademleştirmeye çalışıyorum kendi çapımda diyebiliriz. Bakın bayağı fark etti gibi oldu. Böyle yaptı yani, havaya taşıdı gibi oldu gözümü. Essence'in bu yıllar yıllar önce çıkan ve benim hep yine bunu da üniversite hayatım boyunca hep kullandım. Bunu hiçbir şey değişmem. Tamam, çok uzun süre sabit tutmuyor ama en azından böyle beyaz beyaz da durmuyor bende. Akmıyor, kokmuyor, hiçbir şey olmuyor. Havaya kaldırıyor, bırakıyor yani. Ve sürekli tekrarlamaya da müsait gayet ya. Üst üste sürünce de hiçbir şey olmuyor. O yüzden bunu geçeceğim. Tekrar kirpiklerimi kıvıracağım çünkü düştü maalesef. Şöyle hafif üstünden geçiyorum. Bu güzel bir rimel Maybelline'in. Ee, şu da çok uygun fiyatlı. Zaten dediğim gibi bunların hepsinin linki aşağıda olacak. Yine Beaulis'in Curl It rimeli. Bir gözüm ondan bir gözüm ondan mı sürsem? Hadi bunu deneyeyim sizin için ya. Madem aşağıya da bunu şey yapacağım.
Çok güzel o, ben çok memnunum.
Diğerini sürmeyeyim. Onu biliyorum zaten, o güzel. Orada bir topaklar var.
Ucunu sıyırsaydım.
Keşke sıyırsaydım, evet. Şunu da bir açayım. Nasıl oldu fark?
Gözüküyor belli.
Güzel değil mi? Belli oldu.
Hı hı.
Güzelmiş, fena değil. Bakalım ne kadar kıvrık tutacak. Benim kıvrık tutması benim için çok zor da. Benim kirpiklerim aslında uzun var ve de yani az seyrek de değil ama düz. Yani düz bile değil, direkt aşağıya kıvrılıyor diyebilirim. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Güzel oldu bence.
Şuranda siyah bir şey mi var?
Şey döküldü bunun parçası.
Hı.
Şununla süreyim. Bu ne ya? Açar açmaz mükemmel kokuyor ya. Kiko. Kiko sen nesin? Bu Butter Physicians Formula mı ne var ya?
Hı.
Butter Bronzer gibi kokuyor değil mi?
Onu hiç koklamadım ama çok güzel kokuyor.
Onun şeyi gibi. Onu koklamadık mı? Sende yok muydu ondan? Ay çok güzel kokuyor.
Çok sağlıklı duruyor ve de.
Işık iyice gitti ya. İnşallah güzel görünüyordur arkadaşlar. Hava çok karardı ve yağmur yağıyor.
Vallahi hala güzel ama videoda ışık değişimi olmuş olabilir yani. Ama şu an güzel.
Olmuştur çünkü kapkaranlık oldu.
Evet ama güzel gözüküyor. Aydınlık yüzün.
Ha, bu da bayağı güzel ya.
Arkadaşlar lütfen beğenirseniz videoyu aşağı yorum bırakın da devamını çekeyim ya. Çok heveslendim lütfen. Beğenirseniz söyleyin. Siz gerçi beğenmeseniz de ben çekebilirim de.
Mecbur yine Rossmann'a gidilecek enişte.
<laughs> Rossmann şeyi gözüktü bize yolu. Şöyle Missha'nın dünyanın en güzel allıklarından biri. Bu da çok uygun fiyata düşüyor indirimde Trendyol'da. Ben bunun çilek rengi olanını aldım. Kaç liraya aldım? yetmiş liraya aldım. Yani zaten yirmi otuz liraya bir şey bulmak, bir makyaj ürünü almak hayal oldu artık.
Bir de çok uzun süre gidecek şeyler bunlar.
Şöyle aynen şöyle yapayım da. Ben de böyle allığı şuramda seviyorum ya. Şimdi şöyle falan yapıyorlar, şey yapıyorlar ya. Ne bileyim, allık şudur yani. Ben buraların top top pembe olmasıdır benim için. O zaman da şeyle yapıyordum tabii. Yine e, The Balm'dan almıştım çok güzel bir allık böyle. Tam gül kurusu benim rengim yani, gül kurusu allık. O ola ola onu yeni aldığım halimle bile şöyle bir şeftali rengi ya da pembe bir ruj alıp üç tane kondurup onu dağıtıyordum. Ama onun yerinde hiçbir şey tutmuyor biliyor musun?
Hı hı.
Krem allık gibi oluyor onu öyle yapmak. Ama şimdi varken bunu neden sürmeyeyim? Bence bakın rengi de çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu.
İnşallah oradan da güzel görünüyordur.
Hala sıfır makyaj gibi.
Işık çok gitti biliyor musun? Acaba şurayı açsak mı buranın ışığını?
Yani açayım.
Bir aç öyle deneyelim bakalım.
Yo, güzel dursun.
Dursun o zaman. Şu da kurudu. Hemen şöyle alayım.
Bu arada ilk ders zaten bitti çoktan. <laughs>
<laughs> Aynen şey ben öğle arasından sonraki derse yetişeceğim ben anca bu gidişle.
Bayağı pratik makyaj oldu.
Ama tabii şimdi sizle sohbet ettiğim için yavaş yavaş yapıyorum. Yoksa yaptığım hiçbir şey yok. Hemen şipşak beş dakikanızı almaz yani normalde bunu yapmak. Artık şeye geçelim, ruja geçelim. Şöyle benim klasik pembe. Hatta ben Emily'yi, ha bu da Emily'ymiş zaten. Bu Emily'nin dudak kalemleri çok güzel. Flormar'dan falan bile daha güzel, daha yumuşak. Şöyle.
Çok güzel.
Hı. Bakın. Çok da büyütmedim. Hiç büyütmedim hatta. Kendi çerçevesini belirginleştirdim. Hemen de bunun üzerine şöyle rujumu konduruyorum. Şöyle yüzük parmak yardımıyla.
Evet, nasıl? Bitti mi ya?
Çok güzel oldu ya.
Bence çok güzel oldu biliyor musun?
Evet.
Makyajım gerçekten çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Siz ne düşünüyorsunuz? Size azıcık şöyle yaklaşayım.
Gayet yeterli işte okul için.
Aynen. Sabah kalkın. Bir yüzünüze böyle bir canlılık, bir güzellik, bir yanaklarınıza kızarmışlık. Bence gayet tatlı oldu. Saçımı da yapıp geleyim mi? Burada mı yapayım yoksa saçımı?
Nasıl istiyorsan.
Saçımı nasıl? Aslında saçım böyle de güzel biliyor musun? Taçlı falan.
Evet.
Ama toplasam da güzel olabilir mi acaba?
Dene bakalım. Tacı çıkar bakalım.
Hmm. <laughs> Toplayıp geleyim mi?
Yap da gel hadi. Hadi yap da gel.
Tamam, siz beni bekleyin. Ben bu saçı toplayıp geliyorum. Topladım geldim. Nasıl oldu? Bence tam işte okula dönüyorum ben.
Çok tatlı.
Ben okula dönüyorum. Beni bir sokakta görse der ki bu kız okula dönüyor. Okula döndüğünün makyajını yapmış.
<laughs> Bence çok güzel oldu. Değerli toplu mis gibi.
Bence de gerçekten güzel oldu ya. Ben de beğendim. Şöyle bakın.
Hangi derse giriyorsun şu an?
Bu kadar hevesle makyaj yaptığıma göre Rus sineması dersine giriyor olabilirim. O çok eğlenceli oluyordu çünkü.
Hmm.
Rus sineması dersine giriyorum arkadaşlar.
Tamam.
Tamam. <laughs> Sen benim bir...
<laughs> İyi dersler.
<laughs> Teşekkür ederim. Tabii aa, bir de bir şey daha unuttum. Ee, hem Rus sineması dersine gidiyorum hem de Atilla da geliyor o derse.
Ha, o yüzden.
Evet, o yüzden özendim bu kadar. Şunları çıkarsam mı?
Çıkar.
Arkadaşlar lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıya da bir yorum bırakın. Böyle devam et bu videoları çekmeye, bak çok güzel oldu, çok güzel yaptın falan. Ya da kötü oldu, daha da çekme böyle video falan. Her türlü yorumunuza gerçekten açığım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. <laughs>